Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizlere sorulan diğer bir soruda İsa Mesih'in kimliği hakkında. İsa Mesih sizler için kimdir diye soruluyorlar. İşte Tanrı mıdır, sadece peygamber midir gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bizlere göre İsa Mesih sadece bir peygamber değildi. Çünkü İsa Mesih'in yaptığı ve söylediği işlere baktığımız zaman İsa Mesih'e sadece peygamber dediğimiz zaman onu küçültmüş ve onu daraltmış oluruz. Tanrı sözüne baktığımız zaman İsa Mesih'in kimliği hakkında bize onlarca ayetlerle onun kimliği hakkında bilgi edinebiliyoruz. Örneğin felçli birini İsa'nın önüne getirdikleri zaman İsa o kişiye dedi ki, günahların bağışlandı dedi. Şimdi günahları bağışlama yetkisi o dönemde yaşayan insanlar da bilir, bu dönemde yaşayan insanlar da bilir. Günahları bağışlamak sadece ve sadece Tanrı'ya aittir. Ama İsa Mesih o gün kendisine dinleyenlere şunu söyledi. İnsanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisinin olduğunu bilesiniz diye bu olaylar oldu söylüyor. Ya da başka yerlerde kutsal kitabı okuduğumuzda şunu görüyoruz. Yani İsa Mesih doğa üstünde olağanüstü yetkilere sahipti. Örneğin fırtınayı bir sözüyle azarlıyordu ve fırtına sütliman oluyordu. Örneğin başka bir yerde ölmüş olan insanlara kalk dediği zaman kişi diriliyor ve ayağa kalkıyordu. Ya da Tanrı sözünde İbraniler kitabının ilk ayetlerinde şöyle söylüyor. Diyor ki Tanrı birçok zaman çeşitli yollarla peygamberler aracılığıyla seslendi diyor. Ama bu son çağda, evet bu son çağda diyor, üstüne basarak söylüyorum, oğlu İsa Mesih aracılığıyla insanlara sesleniyor. Yani Tanrı'nın yetkili kıldığı biri olduğunu ve peygamberlerden daha üstün olduğunu bu ayetler bize anlatıyor. Çünkü öz oğlu tarafından bizlere sesleniyor. Evet, İsa Mesih'e sadece biz peygamberdir dediğimiz zaman gerçekten onu küçültmüş oluruz ve yaptığı işleri, yaptığı mucizeleri, yaptığı olağanüstü şifa verişini ya da başka birçok şeyi ne yapmış oluruz? Küçük, küçük görmüş oluruz. İsa Mesih Yuhanna'nın daha ilk bölümlerinde söylüyor. Diyor ki orada başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diyor. Ve aynı bölümün 14. ayetine geldiğimiz zaman şöyle söylüyor. Diyor ki söz beden alıp aramızda yaşadı. Ne harika bir şey değil mi? Yani söz, o göklerde oturan söz, Tanrı olan söz bizim aramızda insan olarak geldi ve bizlerle birlikte yaşadı. Amin.